Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz bayanlar. Güzel bir tığ işi anlatımım olacak bugün sizlere. Şöyle ebrulu bir rengim var, ipim var elimde. Normal bir ip, kalın da değil, ince de değil. Ben bununla hemen modelimin anlatımını sizlere yapmak istiyorum. Fazla zamanınızı almadan. Model anlatımım için zincir çekeceğim yeterli sayıda modelimi anlatabilmek için. Şöyle hemen başladık. Modelim çok güzel. İstediğiniz her türlü örgü çeşidinde kullanabileceğiniz bir model. Şimdi şöyle 1 3 tane zincir çekiyorum. 1 2 ve 3. İpimi doladım. Hemen üçüncü zincirimin içine batarak bakın şöyle sık iğneler yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Yani dolamadan. Bu şekilde sık iğne yapıyorum zincirimin sonuna kadar. Her zincirin içine batarak sık iğnemizi yapalım. Sık iğnemin sonuna kadar biraz hızlı bir şekilde örmeye çalışıyorum. Sizlerin fazla vaktini almamak için.
Evet. Sık iğnemizi yaptık. Şöyle hemen 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Dönüyorum, doladım. Şu birinci sık iğneyi saymıyoruz. 1, 2 ve 3. sık iğnenin içine battım. Bir tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Doladım. Şimdi öne doğru gitmiyoruz. Arkaya doğru gideceğiz. Hemen 1, 2 şu ikinci sık iğnenin içine battım. 1 ve 2 bu şekilde. İpimi doladım. Zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3. sık iğnemin tepesine battım. Bir tane trabzan yaptım. Bir zincir, ipimi doladım. Şurada sayıyı doğru saymamız lazım. Bunu saymıyoruz. 1, 2, 3, bir tane trabzan, bir zincir tek çektim ve şu bir ikinci tepeye batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Bu birinciyi saymıyoruz. 1, 2, 3, bir tane trabzan, bir zincir çektim. 1 ve 2, yani ikinci sık iğnemin tepesine battım. Bir tane doladım. Bakın şurayı saymıyoruz. 1, 2, 3, bir trabzan, bir tane zincir, ipimi doladım. Bakın şöyle 1, 2, şu ikinci sık iğnemin içine girerek bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım yine. Bu örmüş olduğumuz sık iğnemizin tepesi. Bunu saymıyoruz. 1, 2, 3. sık iğnenin tepesinden bir trabzan, bir tane zincir doladım ve tekrar 1 ve ikinci sık iğnenin tepesinden bir trabzan daha ördüm. 1, 2, 3, Bir zincir ve 1 2. Şöyle bakın arkadaşlar, 1 2, ikinci sık iğnenin içinde girerek bir trabzan. Bir tane doluyorum. 1 2 3. sık iğnenin tepesine. Bu sırayı bu şekilde örüyoruz. Bir tane zincir, ipimi doladım. Geri dönerek sık iğnenin tepesinden bir trabzan daha doladım. 1 2 3, bir trabzan, bir tane zincir doladım ve bir ikinci sık iğnenin tepesinden bir trabzan. 1 2 3, pardon şuraya bakayım ne kadar yerim kalmış. Şöyle ipimi doladım. 1 2, 3. zincirin üstüne sık iğnenin tepesine battım. Bir trabzan, bir zincir ve 1 2, ikinci sık iğneye batarak 1 2 de çıktım. Bir tane zincir çekiyorum ve şu en son sık iğnenin tepesinden bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde ikinci sıramız. Bir sık iğne, bir zincir çektim, döndüm arkadaşlar. Şimdi bu sırayı olduğu gibi her zincirin tepesine batarak, bakın şu arada çektiğimiz bir zincirin ortasına batıyoruz. Diğer trabzanlarımızın hepsinin tepesine batarak birer tane sık iğne yapalım sonuna kadar. Sıramızın sonuna kadar sık iğne yapalım. Bakın şu ortaya batıyoruz. Şu çekmiş olduğumuz bir tane zincirin ortasına batmanız şart, yoksa sayımız azalırsa modelimiz bozulacaktır arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. Modelimin 3. sırasındayım ve ön yüzündeyim arkadaşlar. Şöyle her trabzanın tepesine batıp sık iğne yapıyoruz ve şu arada çektiğimiz birer tane zincirimizin de içine batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Onu lütfen atlamayalım. Yoksa sayıyı azaltmış oluruz. Sayıyı azaltırsak modelimiz bozulur. Onun için oraya dikkat edelim. Bakın trabzanın tepesine battım. Bir tane sık iğne ama bu arada benim bir tane zincirim var. O araya batıyorum.
Zincirin ortasına, trabzanın tepesine ve kenar zincirimin de tepesine batarak bir tane sık iğne yapıyorum bu şekilde. Evet, şimdi örgümün ön yüzünde ve 3. sırasındayım. Bir tane zincir çektim. Dönüyorum. Bakın arkadaşlar. 1 2 3 ve 4. 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi doluyorum arkadaşlar. Geri döneceğim. Bakın şuraya batıyorum. Şu sonuncu trabzanımın tepesine batarak şöyle bu şekilde bakın 1 ve 2. Bir tane sık iğne, ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem ve dördüncü sık iğnem. Bir tane doluyorum. Şu ikinci, bakın şu ikinci trabzanımın şu yuvasına girerek şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Trabzan yapacağım. 1 ve 2. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz hem arka hem ön yüzünde kullanılan bir model. Çok harika ve güzel duruyor. Şimdi yine 4 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 ve ipimi düzeltmem lazım arkadaşlar. Takıldı. Evet. 1 2 3 ve 4. Doladım. Bakın şu arka yuvaya giriyorum. Şuradan ilmeğimi uzatarak Trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. 1 2 3 ve 4. Doladım. Bir arkaya yine girdim ve trabzanımı yaptım. Bu şekilde bu sırayı da sonuna kadar örelim. Şöyle hemen şu arka yuvaya giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bayanlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız lütfen yildizinörgüdunyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Zil işaretini de tıklarsanız paylaşmış olduğum bütün videolarımı izleme şansını bulursunuz. Abone olmak ücretsizdir bayanlar. Evet, şöyle şu arka yuvaya giriyorum. Bir tane trabzanımı örüyorum. Bir tane doladım ve sonuncu trabzanımı da örüyorum. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, gayet hoş ve şık duran bir model. Çift taraflı kullanabileceğiniz bir örgü çeşidi. Şimdi bir tane zincir çektim. Dönüyorum. Sık iğne yapıyoruz bu sırayı da arkadaşlar.
Her zincirin tepesine batarak bu sırayı da sık iğne örüyoruz. Sonuna kadar sık iğne ördükten sonra modelimiz yine kendini ilk sırada yaptığımız gibi tekrarlıyor arkadaşlar. Yapacağınız işlem bu kadar kolay ve güzel duran bir model. Güzel atkılar örülür. Bebek battaniyeleri örülür. Bere örebilirsiniz. Bereye çok güzel durur. Bebek yelekleri, bayan yelekleri gayet hoş, şık bir örnek. Örmenizi tavsiye ederim. Sıra sonuna kadar sık iğnemi yapayım. Umarım açıklamam yeterli gelmiştir. Evet. Şöyle bu sırada sık iğnemizi yaptık. Modelimiz bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Çift taraflı kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bakar mısınız? Şahane duran bir model. Bu şekilde. Şimdi bu dönüşte yine şu ilk sırada uyguladığımız şekilde trabzanlarımızı önce bir trabzan, sonra ikinci trabzanı bir sık iğne geri atlayarak çapraz bir şekilde örüyoruz. Arada zincir çekmeden örüyoruz. Fakat trabzanların arasında bir tane zincirimiz var. Bir sırayı bitirdikten sonra ikinci sırada bir sık iğne, ondan sonra bu ikinci modeli kuruyoruz. Model bu kadar kolay ve güzel. Eğer yaparsanız umarım ki beğenerek yapacaksınız. Şimdilik benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yapmak isteyene, yapana kolay gelsin. Bir dahaki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın diyorum arkadaşlar.